Allah razı olsun devletimizden, milletimizden, elini uzatıp da haber verip de birbirine ulaşanlardan Allah razı olsun. Bir kere değil bin kere. Allah razı olsun. Allah kimseye düşürmesin. Evimde bir bardak, bir çay kaşığım dahil yok. Ne varsa alıp getirdi.
Tamam değil mi?
Ben rahat ediyorum. Kapısı falan iyi. Çıkma yeri de yaptılar gördüğünüz gibi. Bir bu tekerlekli sandalye akıllı olmadığı için biraz bunda zorlanıyorum ben. Başka da sorunum yok yani.
Selde çok şeyler yaşadık yani. Bütün arkadaşlarımız öldü, evlerimiz yıkıldı, ne olduğumuzu anlamadık. Her şeyimiz bitti gitti yani. Hanımla beraber burada duruyoruz. Allah razı olsun devletimize, milletimize, başkanımıza, hükümetimize, her şeye Allah razı olsun. Halkımıza, bizlere yardımcı olan olmayan hepsine Allah razı olsun.